Nereye?
Eve.
Senin bu huysuzluğunun sebebi damarlarında dolaşan Tahsin Korludağ'ın kanı mı yoksa ilk görüşte bana aşık mı oldun?
Bırak.
Çok ayıp. Çok ayıp şu an. Bak, seninle konuşarak anlaşmayı daha çok tercih ederim. Ne demişler? Savaşma, seviş.
Uzak dur benden. Uzak dur bizden.
Yokluğuma dayanabilecek misin?
Kimsin? Nesin bilmiyorum. Ama senden gerçekten nefret ediyorum.
Nefret çok derin bir duygu şu an. Biz daha seninle yeni tanışıyoruz.
Hayatımda senin gibi bir adamla hiç karşılaşmadım ben.
Doğru söylüyorsun. Sen hiç gerçek bir erkekle karşılaşmamışsın.
Küstah.
Hop hop hop. İyi misin? Burkuldu mu?
Dokunma bana, çekil.
Nazlı'yı bir seninle yola getireceğim, hiç merak etme. İyi geceler.
Asıl sen yola geleceksin. Sen. Sen daha benim babamla tanışmadın.
Tanışırız.